Herkese selamlar değerli arkadaşlar. Ben astrolog Arif Aydın. Bugün sizlere retrolarla alakalı çok ilginç, hiçbir yerde bulamayacağınız türden bilgileri anlatacağım. Bugünkü konumuz aslında Merkür Retrosu'nun burçlara etkisi. Ancak size retroların genel durumuyla alakalı bir bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar, retro yani gerileme şeklinde ifade ediliyor. Ancak bu neyi ifade ediyor? Gökyüzündeki hiçbir gezegen geri gitmiyor ki. Peki biz bu gerilemeyi nereden çıkartıyoruz? Biz arkadaşlar astroloji haritalarına bakarken dünya eksenli haritalar kullanırız. Dünya eksenli ne demek? Merkezi dünya alırsın ve dünya aldığın için dünyanın etrafında diğer güneş geze güneş ve diğer gezegenlerin unsurlarının bunların etrafında döndüğünü kabul edersin. Evet, biz güneşin güneş sisteminde bir gezegenizdir. Ancak biz dünyada yaşıyoruz ve dünyanın iklimiyle ve yeryüzü unsurlarıyla yaşıyoruz. Ve aslına bakarsanız bizim mevsimsel zodyak kullanmamızın sebebinin altında yatan ana sebep budur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size bu konuda e, çeşitli görüşleri olan insanlar da vardır. İşte güneş merkezli haritalar kullananlar da var ve çeşitli senaryolara bakmak için güneş merkezli haritalarda kullanılır. Ancak güneş merkezli bir senaryodan harita okursanız herhangi bir gerilemeden bahsetmem mümkün olmayacaktır. Ve bir diğer nokta da şöyle bir şey var arkadaşlar. Astronomik yapıdan ötürü biz Merkür'ü geriliyormuş gibi görürüz ama aslında Merkür gerilemez. E, Merkür'ün dönüş yörüngesiyle alakalı bir durumdan ötürü siz dünyadan Merkür'e ya da Venüs'e baktığınızda sanki böyle bir ara duruyormuş gibi gelir. İşte o duruyormuş gibi geldiği pozisyonlara biz stationary pozisyon deriz ve de gerileme yapıyormuş gibi geldiği pozisyonlara da gerileme pozisyonları deriz. Biz bunları eğitimlerimizde üç boyutlu olarak anlatıyoruz. Oralarda da dinleyebilirsiniz. Şimdi Merkür'ün gerilemesi bizim hayatımızda neden var ve neye etki ediyor? Ondan size bahsedeyim. Klasik olarak duyduğunuz işte Merkür gerilemesi başladı. Elektronikle ilgili şeylere dikkat edin. Bilgisayar iletişim konularında sıkıntılar yaşanabilir falan filan şeklinde bir takım bilgiler var. Bunlar sallamasyon mu? Hayır, tam olarak sallamasyon değil aslında. Bu tarz etkileri de var. Ancak asıl manevi noktada etkisi başka. Bir kimsenin doğum haritasında Merkür'ü retro ise arkadaşlar o kişinin atalarından gelen yalanla dolanla ilgili bir durumu vardır. Yalan, dolan ya da ticarette sahtecilik, sahte evrak ya da buna benzer bir iş çevirmiş durumu vardır. Ve o işlediği yanlışlığın günahı diyelim ya da yaydığı negatif enerji başkalarından ah aldığı için kendisinden sonraki nesillere sirayet eder. Yani senin bugün yaptığın tüm hareketler senden sonraki nesilleri etkiliyor. Tamam mı? Ve sen Merkür Retrosu'nda doğduysan senin atalarından yalan, dolan ya da ticarette bir takım sıkıntılar yapmış bir takım insanlar olduğu vakidir. Şimdi içinizde bazı insanlar ben bunu böyle anlatınca bana şöyle diyor. Hocam dedemin yaptığı günahtan bana ne? İşte öyle olmuyor. Dedemin yaptığı günahtan bana ne olmuyor. İşte bazıları diyor ki Kur'an'da diyor bir ayet var. Kimsenin yaptığı günahı bir başkası çekmeyecektir. Amenna, doğrudur. Ancak o ayette ne diyor biliyor musunuz? Bir kişi yanlış yaparsa onun günahını kendisi zaten çekecek. Tamam mı? Ancak o yay, yaptığı, yaydığı günahla ilgili ya da e, ne yaydığı negatif enerjiyle ilgili evrene yaydığı bir dışsallık var arkadaşlar. Tamam mı? İşte o dışsallık, mesela deden senin bir e, orman yaktıysa sana da bir görev düşüyor. Yani sana da düşen görev fidan dikmek. Anlatabiliyor muyum? O yüzden Merkür Retrosu'nda doğan insanların genel olarak izlenime baktığınız zaman daha dürüst olmaya çalışma ya da işte zihinlerinde bir takılma, iki ileri bir geri ya da yeterli hafıza olmayışı ya da buna benzer bir takım sıkıntılar yaşayan insanlar olduklarını gözlemleyebilirsiniz. Neden? Çünkü bir önceki atadan gelen bu durum var arkadaşlar. Tamam mı? Bunu reenkarnasyon inancında olanlar önceki hayatında yediği nanikler olarak anlatıyorlar ama önce öyle bir şey yok. Dünyaya herkes bir kere geliyor. Yani kim gitmiş de gelmiş. Öyle bir şeyin Kur'an'daki açılımlarında da bunun teknik olarak mümkün olamayacağı yazıyor. Hiçbirimiz gidip gelmediği için bu konuda bir tartışmaya girmek istemiyorum. Zaten bu konuyla alakalı bilgiler verdim. Şimdi senin doğum haritanda Merkür retro ise Merkür retro dönemleri aslında sana bir fırsat olarak verilebiliyor. Anlatabiliyor muyum? Bu çok önemli. Venüs retro ise Venüsler de bir takım sana fırsatlar olarak geri dönebiliyor. İşte arkadaşlar buna benzer durumlar sizin bazı şeyleri düzeltebilme döneminiz olduğunu gösteriyor. Ama hangi burçta Venüs, hangi burçta Merkür? Bunlar da önemli noktalar değerli arkadaşlar. Ve bu buna benzer durumlar, hani şöyle söyleyeyim. Siz bir tarla ekersiniz. Tarlanın ekim, ekme ve biçme zamanları vardır. Buğdayı işte kışın ekiyorsan yazın biçiyorsundur. Yani ben çok bilmiyorum tarımla alakalı konuları ama örnek olarak söyledim. E şimdi bir şeylerin ekme ve biçme dönemleri varsa hasadı düzeltme dönemleri de olabilir. İşte toprağa karma dönemleri de olabilir. İşte toprağı havalandırma dönemleri de olabilir. İşte bunun gibi arkadaşlar sizin de manevi hayatınızın bu tarz dönemleri oluyor. İşte bu Merkür retroları ya da bir takım retroların hayatınızda önemli durumları bu. Peki bunu nasıl çözeceksin? Bunu doğum haritanla çözeceksin. Doğum haritası analizi alarak hayatına ışık tutacaksın. Evet.